Devleti çok sıkıştırmayın diyor. Yani bu şey için, yasal düzenlemeler için. Önce PKK'nın hallolması lazım, sonra devletten böyle bir talep gelebilir diyor. Bütün bunların her biri hakikaten son dönemde tartıştığımız birçok şeye ilişkin çok ilginç ipuçları içeriyor Erk. Özel şeyler de var, muhabbetler de var. Mesela cezaevi müdürüyle kavga etmiş. Bayağı terslemiş, adam ona selam vermedi diye defol git yıkıl karşımdan gibi şeyler söylemiş. Onları orada barıştırmışlar kendisini şeyle. Ve anlaşılan o ki Cumhurbaşkanı'nın yaklaşımını olumluyor, ona destek oluyor ve örgütünü de buna çekmeye çalışıyor. İbrahim Kalın'la temasta kalmalarını tavsiye ediyor. Gene benim ilginç altını çizdiğim bir nokta CHP meselesi. CHP ile görüşmek istiyor. Özgür Özel'le görüşmek istiyor ve diyor ki yani bizim işimiz MHP AKP ile değil, CHP kendisini devlet partisi olarak görmüyor mu? O zaman benim Özgür Özel'le de görüşmem lazım. CHP'nin ikna edilmesi lazım. Bu da ilginç. Uzattım lafı ama hakikaten ilginç olduğu için.
Yok. Çok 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 önemli bir şey bu. Yani
Şeyi bir başka benim çok hayretle okuduğum, diyor ki bu işlerin alevlendirilmesi, bu işler dediği Saraçhane'yi kastediyor aslında. Alevlendirilmesi bana Gezi'yi hatırlattı diyor. Orada da dış bağlantılı olduğu düşünülüyordu diyor. Şimdi orada CHP'nin bu direnişini, İmamoğlu meselesinden sonra gelişen direnişi bir şekilde Gezi'yle ilişkilendiriyor ya da onu hatırlattığını söylüyor ama dış bağlantılı olduğunu düşünülüyordu diyor. Bu da enteresan. Bir başka son söyleyeyim. Perinçek meselesi. Son görüşme Perinçek'le biliyorsun. Buradan anlıyoruz ki ona Sırrı Süreyya ile Perinçek'le görüşmesini Öcalan istemiş. Bir mektup meselesi var ve orada bir sosyalizme ihanet meselesi konuşulurken ben onu zaten Perinçek'le görüşmesini istedim diyor. Ve biliyoruz ki biz Sırrı Süreyya Doğu Perinçek'le görüştükten bir süre sonra hemen aynı gün içinde vefat etti. Bütün bunlar bu 13 sayfalık şeyden, tutanaktan sızan notlar. Tutanağın sonunda şöyle bir şey var. Görüşmeden sonra vedalaşıyorlar. Merdivene doğru yürüyor Öcalan ve merdiven başında ben burada düşebilirim diyor. Onun üzerine gidip koluna giriyorlar. Önlem alıyorlar merdivenin önünde ve arkasında. Ve görüşmeye katılanların izlenimi zayıfladığı yönünde, duyma sorunu var ve konuşması zaman konuştukça düştüğünü, yani konuşma temposunun düştüğü söyleniyor. Dolayısıyla yani aslında sağlığı Gerçekten kritik durumda olan Erdoğan, Öcalan, Bahçeli gibi üç liderin sürüklediği bir süreçteyiz ve son derece kritik bir noktada işte İsrail'in hani kapıya dayandığı, Kürtlerle işbirliği yapar endişelerinin olduğu bir yerde Öcalan çıkıyor ve çok net bir şekilde bu tavrı söylüyor. Ben niye sızdırdıklarını düşünürken belki de bunun biraz kamuoyunu ikna açısından da ve Kürt tabanı ikna açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Herkese okumalarını tavsiye ederim.
Ya ben şöyle düşünüyorum, yani çok fazla çelişkiler var. Her konuda çok fazla çelişki var. Yani bu İsrail'i kimse sevmiyormuş da. Ama yani çıkmış İdlib'den Tarık El-Şara elini kolunu sallaya sallaya ondan sonra bir tek Alevilerle problem yaratarak gelmiş Şam'a. Şam'dan deniz bölgelerine gitmiş. Kimse karışmamış, ortaklıklar da olmuş. Şimdi nasıl biz bu İsrail'i hiç kimse sevmiyor? Nasıl oluyor bu? Ben bunu çok anlamıyorum. Yani ben bu yani belki de ben anlamıyorum siyaseti ya da haritaları çok net anlatmıyorlar bize. O nedenle ben yine çok çelişkili bir bunun da bir süreci tetikleyebileceğini düşünüyorum. Öte yandan hani yani bir nokta üzerinden çok büyük gözlemler yapma çağının da bilhassa işte bu sosyal medya imkanlarının olduğu süreçte çok daraldığını da söylemek isterim. Ayrıca yani Sırrı Süreyya Önder'in durumu evet araştırılsın. Tabii ki araştırılsın ama Sırrı Süreyya Önder'in çok çeşitli hastalıklardan muzdarip olduğunda net olarak görüyoruz.
Evet. Ya bunun içinde birçok tartışılacak boyut var elbette ama benim göstermek istediğim bunları vurgularken yani çoğumuzun söylediği aslında ortada bir plan var. İsrail ve Amerika'nın başını çektiği. O planın içinde herkese bir rol dağıtımı var. Yani işte İran'a verilen rol seni yok edeceğiz, rejim değişecek. İşte Türkiye'ye verilen rol belki yani kimisi diyor ki arabuluculuk, kimisi diyor ki yok orada da bir rejim değişikliği olabilir. Kürtler için de yani işte Kürtler otomatikman Amerika ve İsrail'in müttefiki gözüyle bakılıyordu ama burada Öcalan faktörünün başka bir çizgiyi temsil ettiği çok net görülüyor ve orada Devlet Bahçeli'nin gidip dem sıralarında el sıkması ve Öcalan gelsin konuşsun, örgütü feshetsin demesi şimdi bir yere daha oturuyor. Yani bu tutanakları okuyunca çok daha taşlar yer yerine oturuyor diye düşünüyorum ben. Son bir şeyini aktarayım. Ben Cumhuriyeti Mustafa Kemal'in bıraktığı yerden geliştirmek istiyorum cümlesi de bu tutanaklarda belirtiliyor. Bir tür yerel özellikler olan bir demokratik cumhuriyet blokundan söz ediyor. Yani çok şey öğrendim öyle söyleyeyim. <laughs> Belki yakından izleyenler biliyordu ama bu kadar net okuyunca İnsan hakikaten altını çizerek okuyor. Şimdi sen Ankara'da kendini bir yetkilinin yerine koyarsan orada çok net görüyorsun. O zaman bizim burada işbirliği yapmamız şart şeyini çok rahat görebiliyorsun ve orada Bahçeli'yi överken de devrimci milliyetçilik tanımını getiriyor ve devrimci milliyetçilik geldiği olağanüstü bir noktadır Bahçeli için diyor. Biz Kürtleri satmıyoruz diyor, o eleştirilerin farkında. Şimdi orada gene ilginç bir şey, Karayılan diyor ve 800 kilometreden kendimizi savunacak tekniğimiz var dedi diyor. Bunu nereden almış olabilir? Ya İran'dan aldı ya İsrail'den aldı diyor. Şimdi Karayılan'a yönelik bu sözler. Baktığın zaman hakikaten bir ay birlikte çalışalım ben İsrail'i durdurabilirim diyen bir PKK lideri. Daha detaylı okuduğun zaman şeyi de görüyorsun. Yani çözüm sürecinin nasıl ilerlemesi gerektiğini, PKK'nın feshedildiğini, kongre tamam şimdi ben DEM kongresini yöneteceğim diyor. Burada Kürtlerin rolü önemli. İsrail'in ortağı gibi hep görülüyordu Kürt hareketi. Yani İsrail'le yakın ilişkileri olduğu ve İsrail'in desteğine sahip oldukları gibi bir ön kabul hep dile getiriliyordu. Fakat geçen hafta sızan Öcalan'ın bir görüşme tutanağı gerçekten çok ilginç. 13 sayfalık bir tutanak bu. İzleyicilerimize tavsiye ederim. Bunu okuduğunuz zaman hakikaten neden bir barış süreci ya da işte terörsüz Türkiye dedikleri sürecin başladığı, Devlet Bahçeli'nin neden böyle bir işe kalkıştığı ve baştan beri söylediğimiz işin uluslararası boyutunun asıl tetikleyici unsur olduğuna dair pek çok veri bulacaklar. Doğrusu biraz buradan bahsetmek istiyorum ben de. Çünkü Öcalan bir defa şunu söylüyor. Yani İsrail'in planı Süleymaniye'den Afrin'e kadar bir Gazze'leştirmek bölgeyi diyor. Ve bunun altyapısı hazırlanıyor diyor. Ve bunun ne zaman söylüyor? Nisan ayında söylüyor. Ne zaman?
Hı hı.
Sırrı Süreyya Önder yoğun bakımdayken aslında Pervin Buldan ve Avukat Özgür Erol'la görüşüyorlar 21 Nisan'da. Ve bu görüşmede diyor ki İsrail'i Orta Doğu'da egemen güç yapmak istiyorlar ve 5 aşamalı bir plan bu. İlk aşamada Gazze, Lübnan ve Suriye vardı. Bu üçü gerçekleşti. Şimdi sırada İran ve Türkiye var. Ve bunu dediğinde daha İran başlamamış durumda. Dolayısıyla dördüncü aşamada tamamlanmış, sıra Türkiye'ye gelmiş durumda. Ve ilginç bir şekilde diyor ki Mossad 30 yıldır beni öldürmeye çalışıyor ve İsrail aslında el altından bize devlet vaadinde bulunuyordu ve İsrail size devlet kurulacak diyerek de bizi düşmanlaştırmaya çalışıyorlardı. Halbuki beni hedef almış durumdalar ve dikkatle okunduğunda görüşme tutanağı Öcalan'ın ciddi bir endişe duyduğu, hayatından endişe duyduğu orada dahi hissediliyor. Çünkü diyor ki beni burada da hedef alabilirler.
Ve anlıyoruz ki devlet oraya bir ekstra koruma vermiş bu gelişmeler üzerine. Orada Ahmet diye birinden söz ediliyor. Artık sizin korumanızdan sorumlu olacak deniyor oradaki yetkililer tarafından. Görüşmede 3 devlet yetkilisi var, 2 DEM heyetinden 2 kişi var ve Öcalan var. Ve diyor ki Öcalan buranın en büyük avantajı işte Mossad'ın etki alanından uzak olması. Hizbullah liderlerini silip süpürdüler, beni de burada pekala sızıp öldürebilirler diyor. Bu da son derece ilginç. Dahası Pervin Buldan'a uyarıda bulunuyor. Sıradaki hedef sensin diyor. Bir numaralı hedefsin diyor. Ve orada Pervin Buldan Roma'da yaşadığı bir trafik kazasını hatırlatıyor. Ve Öcalan diyor ki işte Roma, Mossad'ın çok etkin olduğu bir yer ve işi bozmak için, iş dediği bu barış süreci, işi bozmak için bunu yapabilirler diyor. Valla ben tutanağı okuyunca içinde en az 15 tane manşet gördüm. Her biri son derece ilginç. Dahası Sırrı Süreyya Önder'in ölümünü Özal'ın ölümüne benzetiyor ve kuşkulu buluyor. Ve bu olayı araştıralım diyor. Yani Sırrı'nın durumu daha o aşamada henüz ölüm haberi gelmemiş. Ama zamanlaması ve şekli Özal'la aynı diyor. Yani düşüş şeklinden tut zamanlama olarak şeyin arkasında bir bunun arkasında bir olay olduğunu galiba sezdirmeye çalışıyor. Şimdi orada diyor ki bu işin olmazsa olmazı Kürtlerdir ve biz bu Gazze'leşme sürecine ortak edilmek isteniyoruz ama burada tek engel benim ve bunu ancak ben durdurabilirim. Şimdi burada tabii hani kendini çok önemsiyor gibi görünse de devletin buna ikna olduğunu anlıyoruz biz Bahçeli'nin bütün çabasından ve hakikaten belki de hakikaten Öcalan'ı kullanarak bu gelişmeyi devlet durdurmaya girişmiş olabilir. Ve şu son birkaç günde ve tabii aslında birkaç haftadır Kürt çevrelerini yakından izleyen, okuyanlar çok net görüyorlar ki Öcalan'a yönelik eleştiriler başladı Kürt hareketi içinde. Ve işte burada acaba devletle hareket etmesi, işte burada açıkça böyle bir ben bu işi tek durdurabilecek pozisyondayım demesi, dahası örgüt içinde İsrail'le işbirliği yapan kesimler olduğunu, Kürtler içinde olduğunu söylüyor. Bu da son derece ilginç ve bugün sizinle yarın İsrail'le işbirliği yapabilirler diyor. Şimdi orada da Kürtlerin şeyini suçluyor. Kandil'i suçluyor İran'ın etkisinde diye, Suriye'de SDG'yi suçluyor İran İsrail'le işbirliği içinde diye. Şimdi ve bunu da ben ancak engelleyebilirim diyor.